Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalmada son durum nedir? Yani sınıfta kalma kaldırılacak mı? Öğrenciler bu süreçte ne yapması gerekiyor? Hepsini ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu da belirtelim. Maalesef zaman geçtikçe, süre ilerledikçe bu öğrencilerin sınıfta kalma olasılığı çok daha artıyor. Zaten şu anda evet sınıfta kaldı öğrenciler maalesef ki. Bu arada belirtmek istediğim durum da şu. Bazı öğrenciler yarım günle, bir günle kaldı. Bazıları yarım puanla kaldı, bir puanla kaldı. O nedenle bu öğrencilerin en azından geçmesi gerekiyordu. Yani 30 gün, 20 gün fazlalığı olan o öğrenci zaten kalsın. Veya işte ortalaması 20 olan, 30 olan öğrenci zaten kalsın. Ama en azından bir yarım puanla kalan, bir puanla kalan öğrencilerin bu sene geçmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum. Şunu belirtelim. Sınıfta kalan öğrencilerin artık son durumu nedir? Arkadaşlar zaman çok ciddi bir şekilde ilerliyor ve geçiyor. Okulların açılmasına bir ay bir hafta kaldı. Yani bu bir ay bir haftalık süreç içerisinde bir değişim olmazsa sınıfta kalacaksınız ve maalesef 9. sınıfsınız 9'la 10'sa 10'la devam edeceksiniz bu sene. Bu arada zaten zaman hızlı geçiyor. Yani bu bir ay bir hafta diyoruz ama bu bir ay bir haftanın içerisinde en az 3 hafta çok kritik. 3 hafta içerisinde bir haber gelmesi gerekiyor. Gelmez ise maalesef öğrencilerin sınıfta kaldığı doğrulanıyor. Yani gerçekten kaldınız artık diyebiliriz. Ümitlerin tükendiğini söyleyebiliriz. Şu anda bile ümitler yavaş yavaş tükeniyor maalesef ki bizler öğrencilere bunlara duyuralım. Yani arkadaşlar da çok ciddi bir şey yapmasın, ümitlenme yapmasın ama maalesef son durum bu şekilde. Bunu da sizlere belirtelim. Aşağıdan abone olabilirsiniz gelişmelerden haberdar olmak için. Videoyu da beğenebilirsiniz. Sizlere haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.